Cem Özel'den merhaba. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında İsrail'e dönük sert ifadelerde bulundu. Öte yandan Erdoğan'ın Hamas'ı terör örgütü olarak görmüyoruz. Vatanlarını savunan mücahitlerdir çıkışı hem dünyada şaşkınlık yarattı hem de Türkiye ekonomisinde ciddi bir sarsıntıya neden oldu. Borsadaki 7 puanlık düşüşün ardından devre kesiciler devreye girdi. Bu açıklamaların peşi sıra Enerji Bakanlığı cephesinden de bir açıklama geldi ve İsrail ile Türkiye arasında devam eden enerji görüşmelerinin askıya alındığı söylendi. Peki bu ne anlama geliyor? Türkiye görüşmeleri neden askıya aldı? Hem İsrail hem Türkiye açısından bu iki ülke ve bölge dinamiklerini nasıl etkileyeceğiz? Gündem özelde sevgili dış politika analisti, medya günlüğü yazarı Aydın Sezer bize bu konularda yardımcı olacak. Aydın Bey merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. İyi günler. Teşekkür ediyorum. Aydın Bey dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yüksek, tonu yüksek açıklamalar geldi. Aslında Hamas saldırılarının peşi sıra Erdoğan'dan itidal çağrıları duymuştuk. Geçtiğimiz haftada ton bu şekilde devam etmişti. İsrail'e bir devletsin ama terör örgütü gibi davranırsan terör örgütü gibi ele alınırsın demişti. Bununla beraber aslında iki tarafta da teraziyi e, hak geçirmeden kontrol etmeye çalışıyormuş gibi bir görüntü veriyordu. E, bizler de... E, en azından Dışişleri Bakanlığı'nın etkili olduğunu ve bu açıklamaların yapılabilecek uygun açıklamalar olabileceğini söylüyorduk. Ama bu hafta önce hükümet ortağı Devlet Bahçeli'den gerekirse Gazze'ye müdahale açıklaması geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri bu konuda bir araya geldiler. Ve çarşamba günü Hamas terör örgütü değildir açıklaması geldi. Peşi sırada Enerji Bakanlığı'ndan enerji görüşmelerinin askıya alındığı açıklaması geldi ve Bloomberg'de de bu haber oldu. Öncelikle bu enerji görüşmeleri ne zaman başlamıştı? Bir anlaşma var mıydı yoksa görüşmelerin kendisi mi askıya alındı? Askıya alınan nedir? Şimdi sevgili Mustafa sen de çok iyi biliyorsun ki iki ülke arasında enerji konusunda kamuoyuna yansıyan bir proje var. İsrail'den Türkiye'ye Akdeniz üzerinden gelecek bir doğalgaz boru hattı. Bu proje aslında daha önce çalışıldı. 2013'ten itibaren çalışıldı. Ve iki Türk firması bu konuda görüşmelerde, temaslarda bulundu. Hatta bu temaslarda bulunduklarını kapa açıklama olarak bile yaptılar. Ancak gerek fizibilite çalışmaları, gerekse Kıbrıs'la ilgili politikamız çerçevesinde e, bu hat e, fiziki olarak hayata geçirilemedi ya da e, bir ön anlaşma dahi imzalanamadı. E, bunun yerine e, İsrail e, ihraç edeceği enerjiyi Mısır'a göndererek, ihraç edeceği doğalgazı Mısır'a göndererek e, dünya piyasalarına e, sunma sürecine girdi. Biliyorsunuz Aşkelon'la ile Eleriş e, el arasında yaklaşık 100 kilometrelik. 8-10 milyon yıllık BCM kapasiteli bir boru hattı var. Hı hı. Şimdi bizim son dönemlerde İsrail'le yakınlaşma politikamız Türk kamuoyuna anlatılırken, gerekçelendirilirken bu proje de çok kullanıldı. İsrail'le iktisadi ilişkilerimizin genel hatlarıyla önemini artı. Ee, bu doğalgaz boru hattı da çok kullanıldı. Bu sadece ben iç kamuoyunda İsrail'le neden barışıyoruz sorusuna e, haklı veya mantıklı bir gerekçe e, olarak düşündüm. Çünkü bunun fiilen gerçekleşmesi hala söz konusu değil. Ne İsrail'in elinde bu kadar büyük miktarda gaz e, kapasitesi var ne de İsrail'deki Şerrum ki Leviathan'da aynı zamanda Güney Kıbrıs Afrotik'te Chevron'un ee, planları arasında böyle bir şey var. Biliyorsunuz Güney Kıbrıs'ta yine doğal gazını Mısır'a göndererek LNG olarak dünya piyasalarına sunma sürecinde bununla Sevgili ilgili bir gelişme var. Dolayısıyla bu konu e, enerji şirketlerinin inisiyatifinde olan bir konu devletlerden daha çok. Birincisi bu. Evet. İkincisi e, biz 2000-2009 yılları arasında Doğu Akdeniz'de gaz hareketliliği başladığı zaman bu süreçte e, önde gelen ülkelerden bir tanesiydik ve bu nedenle Arap boru hattı projesinde yer aldık. Bu proje e, Mısır'dan Ürdün üzerinden e, Suriye'ye ve Suriye'den de Türkiye'ye kilise kadar ulaşacak bir hattı. Bu hattın hem Lübnan hem e, İsrail kolları var çalışır durumda artı Suriye-Kıbrıs bağlantısı da düşünülüyordu. Biz o kadar ciddiydik ki hattı tersinden inşa etmeye de başladık. E, Kilis-Halep arası inşa edildi. Hı hı. E, hat zaten Mısır üzerinden Ürdün üzerinden e, Hums kentine kadar geliyor. Dolayısıyla Suriye iç savaşı sona erdiğinde Türkiye barıştığında e, çok kısa bir bölüm tamamlandığında bir elimizde somut karadan gelen bir boru hattı olacak ve Türkiye'ye geliyor demesi bir şey geliyor olması bir şekilde Avrupa'ya ihracatının önünü açacak. Ama biz şu anda zaten Mısır LNG'sini alıyoruz. İthal eden en önemli ülkelerden bir tanesiyiz. Evet. Çinle yarışıyoruz bu konuda. <laughs> Pardon. Peki. Dolayısıyla bizim Doğu Akdeniz'deki enerji oyunundan dışlandığımız gibi bir durum da söz konusu değil. Hı. Bir defa bunun altını da çizelim. Biz Mısır elencisine güvenerek bazı Avrupa ülkelerine doğalgaz anlaşmaları yapmaya başladık son birkaç aydan beri. Hı hı. Şimdi İsrail ile gelişecek olan ilişkiler elbette farklı cephelerde, farklı boyutlarda ele alınabilir. Bu elenciye ortak yatırım olabilirdi, arama, sondaj faaliyetleri olabilirdi. Bir sürü başlık vardı. Sanırım Enerji Bakanlığı bu görüşmeleri askıya aldığını ifade ediyor. Bunun ben İsrail açısından bir negatif gelişme ya da olumsuz bir gelişme <laughs> olabileceğine ihtimal vermiyorum. Açık söyleyeyim. Zaten İsrail bunun altyapısını hazırlamış durumda. Bu olsa olsa Türkiye açısından önemli bir kayıp anlamına gelir. Talihsiz bir açıklama olmuş. Evet, Enerji Bakanlığı'nın açıklaması. Şunu netleştirebiliriz değil mi sevgili Aydın? Ben de öyle biliyorum. Ee, ama sen daha da yakından takip ettiğin için aslında ortada bir anlaşma yoktu. Yani eskiden girişilen bazı görüşmeler vardı ama bir memorandum bile varmamıştı bunlar. Burada aslında o kapatılan defterler yeni ajandayla yani yeni güncel dinamikler çerçevesinde taraflar arasında konuşuluyordu. Ne yapmak lazım, nasıl en mantıklı çözüm ne olabilir gibi. Yani olan bir anlaşma, bir arama çalışması, ortak bir faaliyet yoktu. Buna dönük görüşmelerin kendisi askıya alındı değil mi? Çünkü böyle bir medyada yanılsama da oldu. Sondaj faaliyetleri son buldu ama yoktu bildiğim kadarıyla. Kesinlikle haklısın. Bir de tabii bu Mavi Marmara ile ilgili süreç tamamlandığında ilişkilerin gergin olduğu bir dönemde İsrail Enerji Bakanı Türkiye'ye geldi ve zaman Enerji Bakanı Berat Albayrak'la çok kapsamlı görüşmeler de yaptı. Yani aslında şunu ifade etmek istiyorum. Bizim İsrail ile politik ilişkilerimiz ne kadar gergin olursa olsun iktisadi temelli konularda hep bir görüşme, hep bir temas, hatta bir gelişme, hatta dış ticaret hacminde de bir artış var. Dolayısıyla ben Enerji Bakanlığı'nın böyle bir açıklama yapmış olmasını herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının altını doldurmak için yapılmış olabilecek olabileceğini düşünüyorum. Bir de kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı dün İsrail'e gitmeye gitmeyeceğim gibisinden bir şey de söyledi. Evet. Asıl beklenen Netanyahu Türkiye'ye gelmesiydi. Bu planlanmıştı ve Dolayısıyla son New York görüşmesinde de üzerinde bu tavuk olduğu üzere önce Netanyahu Türkiye'ye gelecekti. Sonra Erdoğan İsrail'e gidecekti. Çünkü bir de geçmiş aylarda İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye ziyaretine de şahit olduk. Evet. Dolayısıyla bu Erdoğan'ın açıklaması herhalde Netanyahu'ya gelme e, mesajına e, dönük mesajı vermeye dönük bir açıklamaydı diye düşünüyorum. Evet ama e, ben de senin gibi düşünüyorum. Tabii bir e, kendisini sevsek de sevmesek de e, keşke yok olsa da kurtulsak şundan desek de demesek de Netanyahu İsrail'in başbakanı e, içimizden maalesef diyebiliriz. Keşke böyle olmasaydı diyebiliriz ama. Seçilmiş, oranın milli iradesinin tecellisi olarak o koltukta oturuyor. Sanıyorum makamlar arasında bir ziyaretin ertelenmesinin kameralar önünde olmadan daha diplomatik temasa uygun, diplomatik tahammülleri uygun. En azından dışişleri bu konuda devreye girip gayet uygun bir dille söyleyebilirdi. Ama bu Hamas'la durum birleştirildiğinde bir ekonomik maliyet çıktı zaten hemen borsadan. Bir tepki geldi. Şimdi e, şunu da merak ediyorum Aydın. Biraz önce bu durumu izah ederken e, Mısır ve Ürdün'e zaten İsrail'in gaz sattığını biliyoruz. İsrail işte 22 milyar ve çöküp civarında bir gaz üretiyor. Hemen hemen diyelim bunun yarısı kadarını da iki komşusu yani Mısır ve Ürdün'e ihraç ediyor. Ağırlıklı Mısır'a gidiyor. Bu ülkelerden yani iki Arap ülkesinden ki bir tanesi Kayre zirvesine ev sahipliği yaptığı hafta sonu bir diğeri ikinci Kral Abdullah sert açıklamalarda bulundu orada. Bunlar biz artık senden gaz almıyoruz gibi bir açıklamada bulundular mı? Sen takip edebildin mi? Bildiğim kadarıyla hayır. Çünkü yani Mısır'da, Ürdün'de İsrail'le ilgili genel problemler, sorunlar Ayrı bir konu çünkü her iki ülkede İsrail barış anlaşması imzalamış evet. ilk Arap ülkeleri. Bir defa bunu altını çizelim. İkincisi bugün Netanyahu'nun ya da İsrail'deki yönetimin Gazze'deki sivillere yönelik şiddet uygulamalarını eleştirmek farklı bir şey. Bunu İsrail'de Herat gazetesi de yapıyor. Bunu İsrail'de evet. muhalefet de yapıyor zaten. Yani bu başka bir konu. Burada ilişkileri askıya almak ya da enerji anlaşmalarını iptal ediyorum demek başka bir konu. Burada karşılıklı bir bağımlılık ilişkisi var. Tabii. Yani bunu Mısır'ın Avrupa'ya, Türkiye'ye, Çin'e başka ülkelere verdiği gaz taahhütleri var LNG olarak. Yani İsrail'den almıyorum deme lüksü olamaz, söz konusu bile olamaz kaldı ki öbüründe keza aynı durumda. Yani bunları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Evet. Orada bir İsrail devleti var. Yarın bir gün Netanyahu başında olmayacak e, falan. Evet. Peki Aydın, ısrarla e şunu hatırlattın izleyicilerimizi. Hani biliyoruz Mısır'ın doğalgaz üretiminin ne olduğu. İsrail'den yüksek de bir üretim var ama bir tüketimi de bir o kadar yüksek. Mısır'ın nüfus olarak da 110 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Hani İsrail göreli 10 milyonluk bir ülke. Ee, şöyle bir şeyi e, sormak istiyorum. Mısır hani zor sahasının dışında da ciddi üretim yapıyor Avrupa Birliği'ne e, yaklaşık 8 8,5 milyar metreküp gaz sattı geçtiğimiz yıl. Türkiye'ye dediğin gibi 2,5 buçuk e, BCM'lik bir e, milyar metreküp bir gaz akışı oldu. İsrail Mısır üzerinden dolaylı Mısır neden bu noktada merkez ülke? Yani niye herkes bir Mısır'a satıp onun üzerinden bir şey yapmak istiyor. Hani imkanları mı gelişkin, elenci, limanı mı daha uygun? Neden Mısır burada merkezde? Burada e, asıl oyuncu e, İtalyan Eni e, bildiğim kadarıyla. Eni'nin özellikle e, soğur sahasında ve e, e, Mısır sahillerindeki yatırımları çerçevesinde Mısır hükümetinin de bir anlamda bu konuları önceliklendirmesi çerçevesinde. Hatta biliyorsun Mısır Yunanistan'la yaptığı deniz alanlarını sınırlandırma anlaşmasından hemen sonra bölgede parselasyona ve ihaleye çıktı. Yani o kadar aktif bir şekilde davranıyor. Tabii Mısır'ın öteden beri bu Libya iç savaşıyla biraz ötelenen ya da ertelenen bir Avrupa'ya doğal gaz boru hattı projesi var. Bu proje e, Mısır, e, Libya sınırı boyunca ki düz bir hattır. E, Libya kıyılarına ulaşıp e, oradan e, İtalya'ya, Yunanistan'a ki zaten o bölgede şu anda bir Interconnect altyapısı da e, Akdeniz altından kuruluyor. E, dolayısıyla Mısır Doğu Akdeniz gazını hem Arap Pipeline, Arap Boru Hattı üzerinden Türkiye, Türkiye üzerinden Avrupa hem e, Libya üzerinden e, e, yine Avrupa ama daha çok öncelikli olarak bugün LNG tesislerine yapmış olduğu yatırımlar çerçevesinde de tüm dünyaya sunuyor. Yani Mısır bir bölgede ana oyuncu e, konumuna gelmiş durumda. Tabi uzak doğu e, filan düşünüldüğünde... Süveyş kanalının mevcudiyeti de çok ayrı bir ilave avantaj sağlıyor. Evet ama burada belli ki yani o enerji stratejisinde zamanında doğru hamlelerle hareket etmişler ki bugün Mısır'ı atlayıp bir şey konuşamıyoruz. Yani tamam çok büyük rezervleri var hani İtalyan eni ile anlaştılar kezar Rus şirketlerin bir kısmı dahil oldu ama e, sanıyorum o dönemde o bağlantıları doğru kurmuşlar. Bir de galiba fevri değiller aydın değil mi? Yani hemen Aa, siz de böylesiniz yok size gaz görüşmüyoruz demiyorlar. Bu da etki ediyor sanıyorum. Yani Kuşkusuz, biraz enerji şimdi, diplomasisine dikkat ediyorlar. Şimdi 2010 yılına kadarki süreçte e, Orta Doğu'da daha doğrusu Doğu Akdeniz'deki tartışmalarda Türkiye'siz bir denklem kurulamıyordu. Çünkü hmm. Türkiye hem pazar olarak çok büyük hem de Avrupa'ya geçiş yolu üzerinde en yakın ve stratejik bir e, rota olarak e, bölgede yer alıyordu. Hatta ben İsrail'li e, bazı enerji analistlerinin e, Türkiye'siz burada bir denklem kurulamaz dediklerini de hatırlıyorum. O nedenle zaten Arap boru hattının kilise kadar geliyor ve uzatılıyor olması da o dönem Türk dış politikasındaki hala devam eden hala sağduyulu anlayışın bir e, sonucuydu. Ama ne zaman ki bu ideolojik temelli dış politika güdülmeye başlandı. Özellikle e, Mısır arkasından İsrail ile ilişkiler. E, malum Kıbrıs zaten de, Güney Kıbrıs'ı zaten tanımıyoruz. Suriye ile savaş halindeyiz filan. Dolayısıyla e, sahayı da boş bıraktık. Yani Mısır'a biz bu konuda ciddi bir olanak da sağlamış olduk dolaylı olarak elbette. Evet bir de Aydın e, şu şey konusunu sormak istiyorum. E, şimdi söylediğin gibi yani bu ülkeler Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail, Filistin e, dahil olmak üzere bunlar aslında bu Doğu Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler bir araya gelip böyle zaman zaman yıllık zirvelerinin de olduğu bir forumda bir araya geliyorlar ee, ve bu forumda e, Türkiye ve Lübnan bulunmuyor, yer almıyorlar. E, ABD ve e, hani Dünya Bankası yanılmıyorsam ve Avrupa Birliği de gözlemci üyeler statüsündeler, gözlemci olarak bulunuyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili bir, bir anlaşmazlık çıktığı için o dahil olamadı. Şimdi Türkiye bu foruma sence girmeli mi? Bu son açıklamalar üzerinden de bu girme şansı daha azaldı diyebilir miyiz? Önemli miydi o forumda yer almak Türkiye için? Elbette Türkiye'nin o forumda yer alması son derece önemliydi. Ama biz orada inisiyatifi forumun oluşması esnasında da zaten İsrail'e, Yunanistan'a, Kıbrıs'a bırakmıştık. Şimdi Erdoğan, Sayın Erdoğan'ın dünkü açıklamaları o açıklamalardan bir gün önce İsveç'in NATO üyeliği ile ilgili atılan adım ve özellikle sonra yalanlanan ama doğru olduğu herkesçe bilinen Türkiye'nin Hamas'a Türkiye'yi terk etmesi, Hamas liderlerine Türkiye'yi terk etmesine yönelik çağrıları bir batıya mesajdı. Dünkü açıklamalar aslında kime mesaj olduğu da çok net bir şekilde anlaşılamadı. Evet hedefte İsrail var. Fakat Batı söz konusu olduğu zaman İsveç'in NATO üyeliği süreci devam ettiği için Batı biraz temkinli gibi duruyor ama e, ABD'deki Yahudi lobisi ABD dışişleri Hamas'ın bir terör örgütü olmadığına yönelik açıklamalar çerçevesinde bunu İsveç'in üyeliğinden bağımsız olarak e, bir kenara yazdılar. Bunu unutacakları, bu kolayca unutulacak geçiştirilecek bir şey değil. Birincisi bu. İkincisi bu dünkü mesajın e, Arap sokaklarına da bir mesaj oldu. Sadece Türkiye'de iç politikaya değil, sadece Cumhur İttifakı paylaşlarına ya da Sayın Davutoğlu'na, Sayın Mollaoğlu'na yönelik bir mesaj değil. Arap sokaklarına yönelik de bir mesaj olduğu için ben Arap monarşilerinin de e, bu açıklamalardan rahatsızlık e, duyacaklarını, duyduklarını düşünüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn net bir şekilde haması zaten kınıyor. Ee, sokaklar karıştığında bundan en çok etkilenecek iki ülke hiç kuşkusuz öncelikle Ürdün. Arkasından e, Mısır'da söz konusu olabilir. Çünkü Türkiye'nin gösterdiği tırnak içinde e, Filistin halkına yönelik desteğin e, Arap ülkelerinden de e, bekleniyor olması çok normal. Arap kamuoyları açısından bakıldığında. Ama bu çıkışın Gazze'deki Erdoğan'ın bu çıkışının Gazze'deki felaket yaşayan e, sivillere bir yardımı olacak mı hı hı. sorusu gelince hı hı. asla sanmıyorum. Hı hı. Tam tersine Türkiye karşı cephede. Yani Batı İttifakı'nın bir üyesi olarak orada bir şeyler yaparak belki e, sorunun çözümüne ya da e, büyük bir felaketin önlenmesine öne yak olabilirdi. Oradaki tek tek handikapımız da zaten İsrail'le barış sürecinde İsrail'in bizi hala e, test teste tabi tutuyor olması. Yani ilişkiler tam da normalleşememişti. Şimdi öyleyken biz tekrar bir karşı atakta bulunduk. Dolayısıyla şimdi önümüzdeki süreçte Erdoğan'ın dünkü söylemlerinin ne anlama geldiğini daha rahat görebileceğiz. Evet, borsa düştü. Mehmet Şimşek Bey artık Avrupa'yı, Amerika'yı bıraktı. Gidip Arap ülkelerine ekonomik politikası anlatırken bu başına geldi maalesef. Şimdi Meclisteki İsveç oylaması ne zaman yapılacak? Bugün yarın mı yapılacak yoksa aralığa kadar unutulacak mı? Bu apayrı bir anlam taşıyor. Onaylandığı takdirde İsveç üyeliği kabul edildiği takdirde Batı bu mesajı ne şekilde alacak? Zaten aşırı yoruldu, bekleniyordu Türkiye'den böyle bir adım atması da herhalde burada Türkiye'yi alkışlayacak bir durumda değil ama ya reddedilirse? Evet. Yani meclisin kendi inisiyatifiyle olmasa bile e, mecliste bu reddedilecek olursa o zaman da ben e, ideolojik temelli dış politikaya dönüşün dün adımların atıldığını söylememiz gerekeceğini düşünüyorum. Burada artık ekonomiydi, Türk dış politikasıydı Türkiye'nin konumuydu durumuydu gibi konularda e, başımıza neler gelecek bekleyip göreceğiz. Başka bir şey gelmiyor elimizden. Ne yazık ki Evet sanıyorum bu süreçte özellikle Orta Doğu ülkeleriyle Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suudi Arabistan'a Mısır'dan İsrail'e uzanan o normalleşme sürecinin kendisinde de bazı kesintiler belki bölünmeler göreceğiz. İsrail'le zaten senin de söylediğin gibi dinamiklerde şaşırtıcı bir gelişme olarak görülüyor bu. Ama bunun Mısır'da da bir karşılığı olabilir. Biraz önce site altını çizdiniz işte yani... Özellikle monarşilerde Erdoğan'ın bu çıkışı biz niye bunu yapmıyoruz baskısına neden olabilir. Bu da herhalde ilişkilere yansır değil mi? Evet şimdi tabii biz tarihsel süreçte Arafat ve e, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün mücadelesi ki genel nitelik olarak seküler, e, demokrat hatta sol tandaslı e, bir hareket olarak... Sadece İsrail'den değil, Arap monarşilerinde monarşileri için de büyük bir tehditti. Bir emsal teşkil etmesini zaten istemiyorlardı. Şimdi aradan yıllar geçti. Filistin Kurtuluş Örgütü'nü değil de Hamas'ı konuşuyoruz. Hamas'ın radikal İslam perspektifi, boyutu yine tehdit oluşturuyor Arap monarşileri için. Yani e, burada hani Arap kardeşliği, Filistin halkının acıları şu bu evet bunlar konuşuluyor, söyleniyor falan ama ee, günün sonunda bakıldığı zaman Hamas'ın o bölgede tıpkı Lübnan'daki Hizbullah'ın konumu gibi e, biliyorsun Lübnan Suudi Arabistan'ın başını çok ağrattı. Adamcağız e, e, Suudi Arabistan'dayken istifasını istedi Alman. Doğru. E, birkaç yıl önce. Dolayısıyla bu da çok riskli. Araplar açısından da bu çok riskli. E, mülteci ya da sığınmacı akımlı gerek Batı Şeria'dan gerek Gazze'den ne Mısır ne Ürdün Karşılayabilecek durumda değil çünkü fiilen ne ithal edileceğini bilmiyorlar. Hamas ideolojisinin filizlendiği ortamı mı ithal edecekler? Bu kendi rejimleri açısından bambaşka bir tehdit. Yani çok karışık bir denklem. Dolayısıyla ben Sayın Erdoğan'ın dünkü açıklamalarını Hamas saldırısının ilk gününü yaptığı açıklamalarla kıyasladığım zaman yine yeni bir U dönüşü olarak görüyorum ilk gün yaptığını doğru bulmuştuk, açık alkışlamıştık açık söylemek gerekirse. Doğrusu doydu. Dün yaptığı da Türkiye'yi resmen tekrar ateşe atmak anlamına geliyor. Yani bunu iddialı bir şekilde söylüyorum. Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili Aydın Sezer. Bizi kırmadınız. Hem enerji boyutunu hem de son çıkışın olabilecek bölgesel ve ulusal maliyetini bize aktardığınız için. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Gündem Özel'de Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer'le birlikte dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştirmiş olduğu grup toplantısında Hamas'ın terör örgütü olmadığına dönük çıkışını, bunun yansımalarını ve peşinden Enerji Bakanlığı'nın görüşmeleri, enerji görüşmelerini İsrail'le askıya aldık cümlesinin anlamını, bunun bölgesel ve küresel enerji dinamiklerini ve Türkiye açısından da ulusal dinamiklerine etkisini ele almaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.